Merhaba sevgili boğa burçları. Efendim kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun sevgili boğa burçları. Efendim bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişi açılımı yapacağız. Uzun zamandır yapmıyorduk. Bugün bunu yapalım dedim sizlerle birlikte. Evet, hazırsanız o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın efendim. Hemen açılımımıza başlayalım. Elbette ki abonelerime ve abone olacak olan bütün canlara niyetle. Sizler de hazırsanız o güzel enerjinizi gönderin, odaklanın. İlk önce aklınızdaki kişinin tam da şu anda an itibariyle kendi enerjilerine bir bakalım efendim. Bakalım bilinçaltında neler var, hangi enerjiler içerisinde karşı taraf. Hadi bakalım ilk kartımız gelsin. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz sevgili boğa burçları. Evet, aklınızdaki kişi hızlıca değişimler istediği enerjilerde. Artık tutkuların peşinden gitmek istediğini söylüyor, hayallerini, kendi hedeflerini, bunların için üstünden gitmek istediğini söylüyor. Kariyerle alakalı bazı planları var. Karşı tarafın şansını, talihini planlı bir şekilde kendisi elde etmek istediğini, çok çalışkan, çok disiplinli bir şekilde hareket etmek istediğini ya da hareket ettiğini söylüyor. Bununla alakalı zorlansa da, evet çok fazla zorlanıyorum aslında. Duygusal gelgitlerim de var, zihinsel gelgitlerim de var diyor. Mantıkla e, kalp arasında gidiyor, geliyor. Bu da onun psikolojisini çok yoruyor. Mental olarak, mental sağlığı olarak e, yoruyor olabilir. Çok iyi değil o yüzden. E, güvende hissetmeye ihtiyacı olduğunu söyledi karşı taraf. Bu onu huzursuz ediyor. Gizli düşmanlar var. E, gizli görünseler de karşı taraf hissediyor. Aklınızdaki kişi bunu kesinlikle hissediyor. O yüzden daha çok hırslanıyor aslında. E, dedi kartlar bize efendim. E, ve ayrıca burada e, adil olması gerektiğini söylüyor. Burada adil davranması gerektiğini söylüyor. Belki etrafına, belki de kendine adil olmak istediği enerjiler de var sevgili boğalar. Peki efendim, mevcut enerjilerine bakalım hemen.
Bakalım mevcut enerjilerinde neler var? Karşı tarafı nelerle uğraşıyor? İlk önce kariyer dile, diyelim. Bakalım kariyerinde neler var karşı tarafın. Ondan sonra da kendi enerjilerine geçelim. Kariyerde, bakın kariyerde soğuk enerjilerde istediği gibi olmayabilir. Birçok şey istediği gibi gitmiyor olabilir. Bu da onu inanılmaz öfkelendiriyor olabilir. Ee, çok fazla öfke çalıştırıyor şu anda karşı taraf. E, etrafındaki işte birlikte çalıştığı kişiler kimlerse bunlara çok fazla öfkeleniyor. Aslında şifa bulmak istiyor. Bugüne kadar çok uğraştıysa buraları iyileştirmek istediği enerjilerde. E, bunun için çok fazla dua ediyor. Karşı taraf belki meditasyon yapıyor. Belki dediğim gibi inanılmaz dua ediyor olabilir. İnancı ne yöndeyse karşı tarafın. E, bunlar içerisinde e, istediği gibi e, aslında e, burada öfke çalıştırdığının, ona zarar verdiğinin farkında. Uyumlu olmak istiyor, daha sakin olmak istiyor. Bunun için kendiyle bir mücadelesi de var aslında. E, mücadeleye devam ediyor. Emek vermeye devam edecek karşı taraf kariyeriyle alakalı. Peki mevcut enerjileri bakalım. Kendi mevcut enerjileri nelerle uğraşıyor karşı taraf? An itibariyle soruyorum. Zamansız zamana bir açılım olduğunu da unutmayalım sevgili dostlar. Daha disiplinli çalışmam lazım diyor. Böyle bir imparator edasıyla biraz e, kendini de düşünüyor olabilir ya da bugüne kadar düşünmediyse bundan sonra düşünecek. E, duygusal e, davranmaması gerektiğini söylüyor burada. Ayrıca e, burada sevgili dostlar, e, bakın iki tane kadın çıktı. Lütfen durumunuza göre alın. E, biri duygusal bir bağ kurduğu birisinden bahsediyor. E, bu duygusal bağ kurduğu kişi anne olabilir, efendim kardeş olabilir, çocuk olabilir, e, sevdiği varsa sevdiği olabilir, e, eş de olabilir. E, bir de burada aynı şekilde bir kadından daha bahsediyor. Bu kadın da daha zeki, daha mantıklı, e, çok zeki bir kadın. Hani e, manipüle edebilecek bir kadın, arkadan da çok zekice iş çevirebilecek bir kadın.
Bu kadınların arasında kalmış olabilir. Bu iki kadınla mücadele ediyor olabilir. E, ya da bugüne kadar fark edemediyse bazı şeyleri fark etmiş de olabilir. Sevgili boğalar, bundan bahsediyor karşı taraf. Ama beklediği enerjilerde bir şeyleri bekliyor. Bu iki insan için bir şeyleri fazla fazla yaptığını ve bunu da sonucunu sanki bekliyor gibi. Ve aynı zamanda da güçlenmeyi de bekliyor. Güçlenmek istiyor karşı taraf. Çünkü çok fazla yorulmuş. Ee, belki de dediğim gibi iki kadın arasında da kalmış olabilir. Lütfen durumunuza göre alın. Sevgili boğalar, e, sırtımdan çok fazla vuruldum. Çok fazla uğraştım. Çok fazla e, acı çektim. Ben de acı çektim diyor. Bir bekleme enerjisinde arkadaşlar. Tekrar acı çekmemek istiyor olabilir. Evet, burada e, eğer evliyse karşı taraf, e, evle alakalı hayaller kuruyor olabilir. E, ya da evliliğiyle alakalı kurduğu hayallerin boşa çıktığını söylüyor olabilir. E, ya da eğer evli değilse evlenmek istediğini, bunun hayalini kurduğunu söylüyor da olabilir. E, ya da burada e, iş organizasyonu da yapmak istiyor olabilir. Bununla da ilgili bir hayal olabilir arkadaşlar. Lütfen dediğim gibi durumunuza göre alın lütfen. Yaşanmış hikayenize göre bu çok önemli. Kolektif bir açılım olduğunu unutmayalım. Adalet beklediği durumlar var karşı tarafında. Çünkü yarım kaldığını söylüyor. E, bu yarım kalmışlıklarla birlikte adalet istediğini, e, beklediğini söylüyor. Daha çok e, aynı zamanda maddiyat da bunun içerisinde. Bağımlılık çalıştırıyor. Bağımlılıkları olduğu durumlar olduğunu söylüyor. Dediğim gibi alkol, tütün yoksa paraya, maddeye bağımlı olabilir. Ee, ya da işte konfor alanına, ya da varsa eşi, varsa çoluğu çocuğu, her neyse. E, buralara da bağımlı olabilir sevgili dostlar. Peki. Karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Ona bakalım efendim. Tam da şu anda an itibariyle karşınızda olsa size ne söylermiş sevgili boğalar? Birbirimize kavuşmamız için önce engelleri aşıp sınavları geçmemiz gerekiyor dermiş. E, kolektife, kolektifte daha çok engel olan aşklardan bahsediyor demek ki.
Ee, daha çok bu aşklar var, engelli aşklar var demek ki. Birbirimiz olmadan sadece kocaman bir boşluktayız diyor efendim. Ee, yani yoksunluğunuzu çektiğini söylüyor burada. Ne olursa olsun sizin yoksunluğunuzu çekiyor karşı taraf. Eğer bana olan sevgin son bulmadıysa ben bu aşkı sensiz de yaşamaya devam ederim. Pardon, son bulduysa diyor efendim. Eğer bana olan sevgin son bulduysa ben bu aşkı sensiz de yaşarım dermiş sevgili boğalar. Evet, karşı taraf. Devam edelim efendim sizler için şifa kartlarımdan şifa, e, sizler için şifa çekmek <laughs> istiyorum diyemedim. Bakalım hangi kartımız gelecek. Ee, siz değerli boğa burçlarım için. Haydi bakalım efendim. İlk kartımız gelsin. Her andan bilinci olarak zevk al ve huzur kalıcı olarak hayatında yer bulsun. Bu aralar huzura ihtiyacınız olabilir, huzur istiyor olabilirsiniz. Bu huzuru bulabilmeniz için yaşadığınız, yaptığınız her şeyden zevk almaya bakın dedi kartlar sizin için efendim. Artık kendini yok sayma ve başkasının da bunu yapmasına izin verme. Kendini sev, başkalarının sevgisini memnuniyetle de karşıla, hisset dedi. Evet sevgili boğa burçları, e, lütfen artık e, başkaları için bir şey yapmaktan vazgeçin, biraz da kendinizi düşünün dedi kartlarım sizin için efendim. Evet, açılımımız bu yöndeydi sevgili dostlar. Kolektife şifa olsun efendim. Ee, başka başka açılımlarda görüşmek üzere. Uyumlanmak isterseniz bu açılımdan abone olmanız yeterli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili boğa burçları.